Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?
Oo, tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Ama o bir cips.
Hadi ya.
Allah Allah. Ya bu çocuk ne yiyor ne içiyor ya Nazife?